Uyku düzeni nasıl sağlanır? Sağlıklı bir yaşam için günlük aktiviteler gibi uyku düzeni de oldukça önemlidir. Günlük yaşamın koşuşturması, stres, yanlış yaşam alışkanlıkları ve teknolojinin etkisi gibi nedenlerden dolayı uyku düzeni bozulabilir. Bu durum hem kişinin fiziksel hem de psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkiler. Peki, uyku düzeni nasıl sağlanır? Uykunun önemini anlayın. Uyku yoksunluğu durumu genellikle ciddiye alınmaz ancak uyku, vücudun yeniden şarj olmasını sağlar. Vücut sistemleri ve beyin fonksiyonlarının yenilenmesine yardımcı olur. Dolayısıyla, uyku düzenini sağlayarak daha sağlıklı bir hayatın kapılarını açabilirsiniz. Rutin oluşturun. Uyku düzeni için belirli bir rutin oluşturmak gereklidir. Her gün uyku saatinizi belirleyin ve uygulamaya çalışın. Bu şekilde yirmi bir gün boyunca düzenli olarak uyuduğunuzda, vücudunuz bir alışkanlık kazanacaktır. Yaşam tarzınızı değiştirin. Uyku düzenini sağlamak için bazı yaşam tarzı değişiklikleri yapmak gerekebilir. Örneğin, gece yemeği yememek, kafein ve alkol gibi uyku düzenini bozan maddelerden uzak durmak, spor yapmak veya egzersiz yapmak gibi. Uyku düzenine uygun ortam hazırlayın. Düzenli bir uyku düzeni sağlamak için uyku ortamınızın doğru ayarlanması önemlidir. Uyku odanızın karanlık, sessiz ve serin olması gereklidir. Uyku odanızda yatak, yastık, çarşaf ve pijama gibi malzemelerin konforlu olması da önemlidir. Teknolojiden uzak durun. Uyku düzeni sağlamanın bir diğer önemli yolu, uyku saatinden en az bir saat önce telefon, bilgisayar gibi teknolojik cihazlarınızdan uzak durmaktır. Bu cihazların ekranındaki ışık, beyin fonksiyonlarınızı uyarabilir ve uykunuzu bozabilir. Stresten uzak durun. Stresli durumlar, uyku düzeninizi etkileyecek en büyük faktörlerden biridir. Uykudan önce sakin bir ortamda bulunmaya çalışın ve her gün yapabileceğiniz basit rahatlama egzersizleri yaparak zihninizi rahatlatın. Akşam yemeğinizi ayarlayın. Düzenli bir uyku rutini oluşturmak için, yemek saatlerinizi kontrol etmek önemlidir. Gece geç saatte yemek yemek tüm metabolik aktivitelere engel olabilir ve uyku düzeninizi bozabilir. Meditasyon ya da yoga yapın. Sağlıklı bir uyku rutini için, yoga veya meditasyon, sizi hem fiziksel olarak rahatlatır hem de zihninizdeki karmaşayı dağıtır. Bu şekilde daha iyi bir uyku kalitesi sağlanabilir. Sıcak bir duş alın. Sıcak bir duş almak, stres seviyenizi azaltabileceği gibi uyku kalitenizi de artırır.
Bu nedenle, uykudan önce sıcak bir duş almak, sizi rahatlatacak ve uykunuzun daha iyi olmasına yardımcı olacaktır. Bitki çayı için. Bazı bitki çayları, uyku kalitesini artırabilir. Özellikle nane, melisa, papatya ve adaçayı çayları, uyku sırasında sizi rahatlatabilir. Lavanta yağı. Lavanta yağı, sakinleştirici özellikleri nedeniyle uyku kalitesini artırabilir. Yatağınıza birkaç damla lavanta yağı damlatarak uyku sırasında gevşeme sağlayabilirsiniz. İyi bir uyku rutini oluşturarak uykunuzu düzenli hale getirebilir, daha kaliteli bir uyku alabilir ve sağlıklı bir vücut sürdürebilirsiniz. Yukarıda bahsedilen yöntemlerle, günlük uyku rutininizi artırarak, kendinizi daha dinç ve zinde hissederek, hayatınıza devam edebilirsiniz.